Esselamu aleyküm kıymetli dostlar. Bütün esenlikler ve güzellikler üzerinize olsun. Moralimizi yüksek tutacağız ve aşkla çalışmaya devam edeceğiz. Çok sık şu soru soruluyor. Manevi sıkıntılarım var, ne yapmalıyım? Tabii bunu sorarken genelde şöyle bir beklenti içerisinde oluyorlar. Bize bir dua öğret, bir ayet söyle, bir hadis, okus pokus, her şey düzelsin. Böyle bir dünya yok. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam da birçok sıkıntı çekti, ızdırap çekti, savaştı, yaralandı, evlatlarını kaybetti, torunlarını kaybetti. Bir dua okuyup, bir ayet okuyup her şeyi düzeltmedi. Hayatın tadını çıkara çıkara hayatı yaşadı. Bazen güldü, bazen ağladı. Dolayısıyla bunların hepsi hayatın içerisinde. Yeri gelecek sıkıntı da çekeceğiz, yeri gelecek huzurlu da olacağız, mutlu da olacağız. Hayal dünyasında gezmeyi bırakın. Gerçeklerle yüzleşmeyi öğrenin. Evet, bu şekilde yaşarken bazen bir Kur'an okumak, bir ayet dinlemek, bir hadisi şerif dinlemek, bir sohbete katılmak bize çok iyi gelebilir. Birçok sorunumuzu da giderebilir. İlaçlardan, tedavilerden daha iyi de gelebilir. Bu da hayatın içindedir. Ama her zaman böyle olacak, her şartta böyle olacak diye bir durum yok. Bunları ben kendim de bizzat yaşadım. Çok sıkıntılı olduğum dönemlerde özel gereksinimli bir evladım var. Ona sarılıp Kur'an dinleyince her şey geçiyor. Hiçbir şey kalmıyor. Ne kadar moralim bozuk olursa olsun, ne kadar canım sıkkın olursa olsun bir anda iyileşiyorum. Sanki tekrar dirilmiş gibi. Bazen başkalarına karşı da oluyor bu. Karşıma gelen birisi çok kasılmış durumdaydı. Evzu Besmele çektim, Fatiha'yı okudum. Resmen yüz hatları sakinleşti. Kendine geldi. O an en azından iyileştiğini söyledi. Çünkü çok sıkıntılıydı, çok bunalmış durumdaydı. İyi geldi bir anda. Öncesinde de birçok şey söylemiştim, konuşmuştuk, konuşmuştuk ama aşamıyorduk bir türlü o sıkıntılarını. Sonra dedim ki biz çok konuştuk, bir de Allah konuşsun. Evzu Besmele çektim, Fatiha bir okudum, iyileşti. Evet, bunlar da hayatın içerisinde. Ama her zaman ve her şartta böyle olmuyor. Bizim bir de bedenimiz var. Fiziki ihtiyaçlarımız var. Nefsimizin bir hakları var, bir de hazları var. Hakları sınırlı ve bunlar yeter oranda verilmeli. Eğer nefsin hakları verilmezse nefis intikamını çok kötü ve çok ağır bir şekilde alır. Ancak bir de nefsin hazları var. İşte o hazlarına set çekeceğiz. Çünkü hazları sınırlı da değil. Hakları sınırlı ancak hazları sınırsız. Biz bu bedenle adeta bir yolculuktayız. Alimlerimizden kimisi bu bedeni merkebe benzetmişler, kimisi gemiye benzetmişler. Merkep de olsa gemi de olsa binip gidiyoruz. Şimdi bir yolculuktayız. Bu merkebin veya bu geminin ihtiyaçları var. Onları da karşılamamız lazım. Gemi olduğunu düşünelim. Gemiyle giderken eğer gemiyi tamir etmezseniz, ihtiyaçlarını karşılamazsanız, gemi yıpranırsa ve delinirse ne olur? Batar, sizi de batırır. Hep beraber helak oluruz. Öyleyse bu bineğe de bakacağız. Bu bineğin de ihtiyaçlarını gidereceğiz. Şimdi size hem bedenimizin hem de ruhumuzun ihtiyacı olan, hem bedenimize hem de ruhumuza iyi gelecek 10 tane madde söyleyeceğim. Bu 10 maddenin hakkını verdiğimizde Manevi sıkıntılarımızdan büyük oranda kurtulacağız Allah'ın izniyle. Bunlardan birincisi ve en önemlisi nefes almak. Çok ilginç gelebilir ama biz gerçekten nefes alıp vermesini bilmiyoruz. Bundan sonra kendinize dikkat edin. Çoğu zaman nefes alıp vermeyi bile unuttuğunuzu göreceksiniz. Kendinizi sıktığınızı, kastığınızı, kesik kesik küçük küçük nefesler alıp verdiğinizi, bu insanın en zaruri ve en temel ihtiyacı olan nefes alıp vermenin bile hakkını vermediğinizi göreceksiniz. İşte o sıkıldığınız, bunaldığınız, kendinizi rahatsız hissettiğiniz dönemlerde şöyle bir geriye çekilin. Derin derin nefes alın, yavaş yavaş verin. Burundan nefes alacağız, ağzımızdan nefesi vereceğiz ve nefes alırken göğsümüz şişmeyecek. Böyle değil, göbek şişecek. Uyuyan bir insana bakın, onun nefes alması en doğru şekilde olandır. Göbeği şişer. Diyafram aşağı inecek. Ben böyle zamanlarda, sıkıldığım, bunaldığım zamanlarda şöyle bir yaslanırım. Çünkü sürekli telefon, internet, öne doğru eğiliyoruz ve sıkılıyoruz. Kasıyoruz kendimizi. Şöyle bir geriye doğru yaslanın. Burundan derin derin nefes alın ve yavaş yavaş verin. Bir de nefes alıp verme taktikleri var. Onları da uygulayabilirsiniz. Mesela 4 saniye sayarak nefes alıyorlar. Nefes alırken 4 saniyede alıyor. Nefesi tutuyor 4 saniye. Tekrar verirken 4 saniyede veriyor. Ve nefesi verdikten sonra da 4 saniye daha bekliyor. Bu 5 saniye oluyor, 6 saniye oluyor, 10 saniye oluyor. Bunu ne kadar çok ve ne kadar uzun yaparsanız o kadar faydalı oluyor. Yapalım. Bu şekilde. Ben genelde böyle yapmıyorum. Genelde yavaş yavaş nefes alıp yavaş yavaş veriyorum. Göğüs şişmeyecek. Göbek şişecek. Geceler uyuyamadın diyelim. Sıkıldın, bunaldın. Bu nefes egzersizini yap. 5 kere yap, 10 kere yap, aklına geldikçe yap. Emin ol birçok sorundan kurtulduğunu göreceksin. Doğru nefes almanın faydaları konusunda size bazı bilgiler okuyayım. Doğru nefes alıp verememek tüm organlarımıza oksijen taşınmasını sağlayan kalbimizin iş yükünü arttırır. Kan basıncının hızla yükselmesi, stresle başa çıkamama, nefes darlığı, korku gibi şikayetlerin yanında birçok hastalığın da oluşumunu hızlandırır. Diğer bir taraftan doğru nefes alıp vermenin de pek çok yararı vardır. Örneğin kalp ritminin düzelmesiyle birlikte kan basıncının düşmesi, dolaşımın hızlanması, sindirim sisteminin düzene girmesi, stres ile rahatlıkla baş edebilme ve uykunun düzene girmesi ilk akla gelenlerdir. İşte nefes bu kadar önemli. İkincisi su içmek. Biz su içmeyince kuruyoruz. O kuruluk da bize rahatsızlık olarak dönüyor. Hem maddi hem manevi sıkıntılara sebebiyet veriyor. Benim şöyle büyükçe bir bardağım var. Dolduruyorum. Aklıma geldikçe de bol bol içiyorum. Hep beraber içelim. Bismillahirrahmanirrahim.
Elhamdülillah. Suyu da tek seferde içip bitirmemek lazım. Ara ara, saat başı mesela. Sabah kalkar kalkmaz mutlaka bir bardak su içmek lazım. Çünkü bütün gece hem terliyorsun, susuz kalıyorsun. Vücudun suya ihtiyacı oluyor. Sırf su içmediğiniz için başınız ağrıyor olabilir. Darlanıyor, sıkılıyor olabilirsiniz. Emin olun düzenli su içtiğinizde bunların hepsi ortadan kalkacak. Allah'ın izniyle. Tabii ne kadar su içmeniz gerektiği sizin kilonuzla da alakalı. 0.033'ü kilonuzla çarpıyorsunuz. Çıkan sonuç kadar su içmeniz gerekiyor. Bu 2 litre ile 3 litre arasında değişiyor. Artık onu kendiniz ayarlayacaksınız. Gün içerisinde bölün. Elinize de büyük bir tane şişe alın. O şişeyi bitirin. Su olmadan olmaz. Tabii ki her şeyde olduğu gibi yine dengeli olacağız. Azı zararlı olduğu gibi fazlası da zararlı. Ve su içmenin faydaları anlat anlat bitmiyor. Bakın ben size yine faydalarından okuyayım. Su içmek böbrek sağlığına iyi gelir. Sindirime yardımcı olur. Kabızlığı giderir. Metabolizmayı hızlandırır. Ödem atarak kilo verilmesine destek olur. Su içmek cildi besleyip yeniler. Zihinsel sağlık için faydalıdır. Kas fonksiyonlarını iyileştirir. Ağız kokusunu önler. Kalp sağlığını besler. Grip gibi hastalıklarda vücut direncini artırır. Stres yatıştırabilir. Vücut ısısını dengeler. Kırık, kepek ve dökülme gibi saç problemlerine engel olur. Egzersiz yaparken gerçekleşen kasılma ve krampları önlemede yardımcı olur. Tabii adam spor yapıyorsa daha çok su tüketmesi gerekiyor. Çünkü o zaman daha çok ter atıyor, daha çok su harcıyor. Daha çok suya ihtiyacı oluyor. 3. Yemek. Yediğimiz şeyler biz oluyor, et kemik oluyor. Ne yediğinize dikkat edeceksiniz. Yine dengeye devam edeceğiz. Çok az yemek de zararlı, çok fazla yemek de zararlı. Ve bunu siz kendiniz ayarlayacaksınız. Çünkü bunlar kişiden kişiye göre değişir. Kimisi az ve devamlı yemekle fayda görür. Kimisi iki öğün yer ama sağlam yer. Gerisinde açlık yapar. Bu şekilde fayda görür. Yediğiniz şeylerin size nasıl fayda verdiğini, zarar verdiğinizi kendinizi tartarak sürekli ölçeceksiniz. Kendinize bakacaksınız. Mesela ben hamur işi ve şekerli şeyler tükettiğimde vücudumda bir ağırlık oluyor. Çalışmakta zorlanıyorum. Uyumakta zorlanıyorum. Hatta beynimde bir ağrı oluyor. Bu sebeple elimden geldiği kadar hamur işinden ve şekerden uzak duruyorum. Yani diyelim ki misafirliğe gittik, mecbur kaldık veya bir saatten sonra artık canımız çekti. Yedik. Bu sefer de ertesi güne dikkat etmeye çalışıyorum. Bol bol su tüketerek o zararı telafi etmeye çalışıyorum. Bir de uzun süre bir açlık yapıyorum. Bazen 15 saat, bazen 20 saat, bazen 24 saat. Ama bu benimle alakalı olan bir şey. Bu bana iyi geliyor. Fayda sağlıyor. Normalde iki öğün yiyorum. Sabah kahvaltıda da mümkün mertebe hurma ile ceviz, zeytin, peynir, çay. Hamur işi yok. Bir de ikindiye doğru bir yemek yiyorum. 5'ten 6'dan sonra bir şey yemiyorum. En fazla çay içiyorum. Bu benim sağlığım açısından çok faydalı oluyor. Evet, yeri geldiği zaman tabii Gaziantep'te yaşıyoruz. Lahmacun da yiyoruz, etli ekmek de yiyoruz, baklava da yiyoruz. Ama bunu 15 günde bir, ayda bir yapıyoruz. Böylece bize zarar verecek halden kurtarıyoruz onu. Her gün yaparsak zarar verir. Çalışmalarımıza da engel olur. İşte kendinizi tartacaksınız. Mesela İmam Nevevi bir yemek yiyor, bakıyor ki o gece uykuya kalıyor, bir daha yemiyor o yemeği. Bunu artık kendiniz tartacaksınız. Hangisi size daha uygunsa o şekilde besleneceksiniz. 4. Uyumak.
Uyumak tam bir şifa deposu. Birçok stresli, birçok sıkıntılı süreci uyuyarak atlatabilirsiniz. Ancak bunu alışkanlık haline getirmek ve bir kaçamak gibi görmemek şartıyla tabii ki. Diyelim artık iyice bunaldın, sıkıldın, yapacak da bir şey yok. Akşam oldu, yat uyu. Hala internetin başında durmanın, elinde telefonla bakıp durmanın bir mantığı yok. Kapat her şeyi. Gecenin karanlığında şöyle bir dinle. En geç ondan sonra artık uyumak lazım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da yatsı namazını kılar yatardı. Artık konuşmazdı ondan sonra. Bunu da tavsiye ederdi. Hatta yatsı namazı erken okunduğu zamanlarda yatsı namazını geciktirirdi ki yatsı namazını kıldıktan sonra yatsın. 10 oldu mu artık yatağa konmak lazım. Gece ayakta kalmanın vücuda bir faydası yok. Tabi gece çalışanlar hariç. Onlar mecburen o durumdalar. Ancak en sağlıklısı akşam 10'da yatacaksın, sabah da 6'da kalkacaksın. 8 saat uyku yeterli. En az 6 saat, en fazla 8 saat uyumak lazım. Yatsı namazını kılıp yatacaksın, sabah namazıyla güne başlayacaksın. O saatten sonra gör bak nasıl bir bereketli oluyor günün. Neler neler yapıyorsun. Düzenli uykunun faydalarından da bahsedelim. Konsantrasyonu ve üreticiliği artırır. Bağışıklık sistemi sağlığını destekler. Vücudu tamir eder. Kalp ve sindirim sistemi sağlığını korur. Daha genç kalmayı sağlar. Stres seviyesini düzenler. Yaşam kalitesini artırır. Evet, bu fiziki şartların hakkını verdiğimizde, fiziksel ihtiyaçlarımızı karşıladığımızda ruhumuz da huzura eriyor. Bunlar başlı başına yeterli şeyler değil. Ancak hepsi bir araya geldiğinde ruhumuza faydalı oluyor. 5. Yürümek. Hareketi unutuyoruz. Bilgisayar karşısında, internet karşısında, çalıştığımız iş yerinde bir yerde duruyoruz sabit ve hareket etmiyoruz. Bu vücudumuza yapacağımız en büyük zulüm. Bakın birçok eklemden oluşuyoruz. Bunların hakkını vermemiz lazım. Bunlar da hareket ister. Hareketlenmemiz lazım. Günlük en az bir saat yürüyün. Yürüyemiyor musunuz? Yarım saat yürüyün. Dışarı çıkamıyoruz. Dışarıda sıkıntılar var. O zaman evin içerisinde spor yapın. Ama mutlaka hareketli olun. Hareket olmadan olmaz. Eskiler ne güzel söylemişler. Nerede hareket, orada bereket. Yürümenin de faydalarını okuyalım. Her gün düzenli olarak 30 dakika yürüyüş yapmak öncelikle ruh sağlığına iyi gelir. Psikolojik sorunlar ile daha kolay baş edilebilir. Hafıza ve bellek üzerine olumlu yönde etkileri vardır. Bir sohbetinde Kemal Sayar da diyordu. Yürümek insan psikolojisine iyi geliyor. Tedavi adeta. Yürüyüş depresyon belirtilerini azaltır ve zindelik sağlar. Yürüyüş postür ve mobiliteyi düzeltir ve omurgayı güçlendirir. Düzenli yürüyüş yapıldığında kalp hastalıkları riskleri azalır ve kan basıncının dengelenmesi kolaylaşır. Bununla birlikte kan dolaşımını düzenler. Haftada en az 3 defa yürüyüş yapan kadınların kalp sağlığı risk oranında azalma görülmüştür. Yürüyüş mobiliteyi düzeltir, kemikleri güçlendirir ve kırık olasılıklarını düşürür. Her gün 30 dakika yürüyüş yapmak eklem ağrılarını, kas sertliği ve iltihapları azaltır. Yürüyüş akciğerdeki oksijen dolaşımını arttırır ve akciğerlerin ve solunum yollarının daha iyi çalışmasını sağlar. Kan şekerini düzenlemede yürüyüşün koşudan daha çok faydalı olduğu görülmüştür. Düzenli yürüyüş sindirim sistemini düzeltir, kabızlığa iyi gelir ve sindirim sistemi hastalıklarının sıklığını azaltır.
Yürüyüş büyük kas gruplarını çalıştırır ve böylece hızlı bir şekilde yağ yakılmasını sağlar. Kişiden kişiye değişim olsa da orta tempolu bir yürüyüşte saatte ortalama 300 kalori yakılabilir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam düşünün, sahabe-i kiramı düşünün. Tarlada da çalışıyorlar, ticaret de yapıyorlar, hareketliler, sürekli bir yerlere gidiyorlar, bir şeyler yapıyorlar. Hiç öyle oturup sadece dua etmiyorlar. Hareket halindeler. Hareket lazım. Güçlü Müslüman, zayıf Müslümandan hayırlıdır buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bu sadece manevi anlamda değil, maddi anlamda da böyle olması lazım. Hem bedenimizi hem ruhumuzu güçlü tutacağız. 6. Toprağa ve ağaca dokunmak. Bu çok önemli. Maalesef ki apartmanlar yaratıldığımız topraktan kopardı bizi. Bu bize çok zarar veriyor. Toprağa mutlaka temas etmemiz lazım. Ağaçlara temas etmemiz lazım. Bu bize şifa. Birçok insan fiziki hastalıklarını köye dönerek, toprağa dokunarak, ağaca dokunarak geçiriyor. Adeta şifa oluyor ona. Toprağın, ağacın insana çok faydası var. Bizi doğamızdan kopardılar. Doğamıza dönmeliyiz. Yapılan çalışmalar topraklamanın stresli bireylerde kortizol seviyesini azalttığını, dolayısıyla da uykuyu ve biyolojik saati düzenlediğini bize gösteriyor. Uyuyamıyor musun? Al eline kazmayı, küreği. Git şöyle bir çiftliğe, tarlaya. Güzelce bir çalış şöyle akşama kadar. Bak yatağa nasıl yatıyorsun. Bazı gençler bundan çok şikayet ediyorlar. Biz uyuyamıyoruz. Stres içerisindeyiz. Hareket etmiyorsun. Toprağa dokunmuyorsun. Herhangi bir işte çalışmıyorsun. Ne olacaktı? Sabaha kadar bilgisayarın karşısında oyunlar oynuyorsun. Sürekli dikkatini dağıtıyor. Işık görmüş tavşan gibi bakıp kalıyorsun böyle. Ondan sonra öğlene kadar yatıyorsun. Gece tabii ki uyuyamazsın. Şöyle sabah namazında bir kalk bakalım. Tarlaya git, bir çiftliğe git. Eline kazmayı, küreği al. Şöyle bir çalış bakalım birkaç saat. Ondan sonra yediğin yemek ayrı bir lezzetli olacak. Uyuduğun uyku ayrı bir lezzetli olacak. Akşama kadar çalışsan uyku problemin falan kalmayı bırak, zaten ayakta uyursun, tamam mı? Yatağı gördün mü uyursun, yatağa düşersin. Hatırlamazsın bile gerisini. Sonuçta böyle bu beden eğer yeteri miktarda yorulursa uyur. Bu kadar basit. Buna rağmen uyuyamıyorsan o zaman tedavi görmen lazım zaten. O ayrı bir durum. Bu da çok istisnai durumlarda olur. Normal bir insan bedeni yeteri kadar yorulduğunda dinlenmek ister. Gel gidelim bir tarlaya. 2 saat şöyle bir çapa yap. Yapamazsın da zaten. O kadar sürmez bile. Çünkü kazma sallamak, kürek sallamak, çapa yapmak o kadar kolay işler değil. Maksat beden yorulsun yani. Ondan sonra gör bak nasıl uyuyorsun. Hatta alimler öyle diyorlar. En güzel yemeği ye. En güzel yataklarda yat. Ötekiler diyorlar ki nasıl yapacağız bunları? İmkan dahilinde. İyice acıktıktan sonra yersen en güzel yemek o olur. Ne yersen ye fark etmez. İyice yorulduktan sonra yatarsan en güzel yatak orası olur. Neresi olduğu hiç önemli değil. Toprağın üzerinde bile uyur kalırsın o zaman. Hem de çok mükemmel uyku olur. Tadından doyamazsın. Yaşamanın hakkını vermek lazım. Biz maalesef yaşamanın hakkını vermiyoruz. 7. Namaz kılmak. Tabii ki namazlarımızı kılacağız. Namazsız asla. Namaz bizim için hayattır. 5 vakit namazımızı kılacağız. Cuma namazlarımıza gideceğiz. Namaz, namaz, illa namaz. Namazsız olmaz. Ey kul kıl namazın. Çünkü az kaldı anın. Yarın kılarız diyenin dün kıldık namazı. Namaz adam olanı yolda komaz. İnsan büyük bir zatla konuştuğu zaman hoşuna gidiyor, seviniyor, huzura doyuyor. Namazda Allah'la görüşüyorsun. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam miraca gidiyor, Allah'la görüşüyor. Dönüyor Müslümanlar Allah'la görüşemiyorlar. Ne olacak? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki namaz müminin miracıdır. Namazda sen Allah'la görüşüyorsun. Secdeye kapandığın zaman Cenab-ı Hak'la en yakın olduğun ana geçiyorsun. Bundan ötesi var mı? Orada anlat derdini. Namazdan sonra dualarda bulun.
Işıkları kapat, gözyaşlarını dök. İnsanların ne yapacağı belli olmaz. Kimisi seni yargılar. Kimisi alır başkasına götürür lafını. Laf taşır. İnsanlar çeşit çeşittir. O yüzden hep diyoruz. İnsana güvenme ölür, ağaca güvenme kurur. Sen Allah'a güven. O ne ölür ne de kurur. O anlar derdini. Dermanını da verir. Ona anlat. Cenab-ı Hakk'ın duaya ihtiyacı yok. Bizim duaya ihtiyacımız var. Biz orada Allah'la konuşuyoruz, ferahlıyoruz, rahatlıyoruz. İnsanın derdini anlatması bir şifadır, bir tedavi yöntemidir. Derdini anlat, tasanı anlat, ne istediğini anlat, kalbinden geçenleri dök. Bu şekilde bir namaz kıldığın zaman iyi gelecek. Ama tavuğun yem topladığı gibi bir aşağı bir yukarı gidip gelirsen tabii ki hiçbir faydası olmaz. Namazın da hakkını vereceksin. İnna Allaha yuhibbu iza amila ahadukum amelen en yutkinahu. Yüce Allah sizden birinizin yapmış olduğu işi sağlam ve güzel yapmasından hoşnut olur. Ne yapıyorsak yapalım, güzel yapacağız. Buna nefes almak bile dahil. Nefesin bile hakkını vererek almamız lazım. 8. Kur'an okuyacağız. Kur'ansız günümüz geçmeyecek. Yarım sayfa oku, bir sayfa oku. Okuyamıyor musun? Bir satır oku. Kur'an'ı aç, ona bak, yüzüne sür. Kur'an'ı öp, alnına koy, kalbine koy. Kur'an'la bir bağın olsun. Allah'ın kelamı, sevdiğinden gelen bir mektup gibi gözlerine sür. Allah'la aranı iyi tut, sıkı tut. Bunu yaptığın zaman birçok manevi sorunu da aştığını göreceksin. O zaman insanların dedikoduları, insanların seni ayıplaması, kınaması vız gelecek, tırıs gidecek. <laughs> Çok önemli olmayacak. وَلَا يَخَافُونَ لَوْمَةَ لَائِمٍ. Onlar kınayıcının kınamasından korkmazlar, çekinmezler. Çünkü onlar halkın değil Allah'ın ne dediğine bakarlar. Hakkın ve hakikatin ne olduğuna bakarlar. Gerisi de çok umurlarında olmaz. İşte sen Allah'la bağını sıkı tuttuğun zaman insanlara takılmıyorsun. Ama Allah'la bağın kuvvetli olmayınca insanlara çok takılıyorsun. Maddi şeylere çok takılıyorsun. Ve bunları çok kafana takıyorsun. Taktıkça takılıyorsun. Takmamayı öğrenmelisin. Takma. Takarsan takılırsın. Takılırsan düşersin. Arkadan gelen zalimlere ezilirsin. Bu yüzden takılma. Geç gitsin. Ama insanız. Dolayısıyla o duygusal boşluğumuzu doldurmamız lazım. İşte onu Allah'la dolduracağız. Ve bunu da Kur'an üzerinden sağlayacağız. Namaz üzerinden sağlayacağız. Bir insanın Allah'la muhabbeti kuvvetli oldu mu var ya, bütün dünya bir araya gelse onun için hiçbir şey ifade etmez. Allah ona yeter. 9. Mutlaka zikir çekmeliyiz. Zikirsiz olmaz. Elimize tesbihimizi alacağız, zikir çekeceğiz. Namazlardan sonra 33 defa Subhanallah, 33 defa Elhamdülillah, 33 defa Allahu Ekber. Bunları zaten söylüyoruz. Ancak çekerken böyle sup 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 şeklinde değil lütfen. Hızlı değil. Ne söylediğinizin farkında olarak doya doya şöyle ağzınız dola dola söyleyeceksiniz. Subhanallah, Subhanallah, Subhanallah. Şöyle kalbine sirayet edecek. Şurada dilden çıkan kalbe dokunacak. Böyle okuyacaksın.
Ve mutlaka gece yatmadan önce 100 istiğfar, 100 salavat-ı şerife, 100 de kelime-i tevhid. Doya doya, tadına vara vara. 100 istiğfar mı çekiyorsun? Eline alacaksın tesbihi. Estağfirullahel azim ve etûbü ileyh. Allah'ım beni bağışla. Sana tövbe ediyorum. Sana yöneliyorum. O aşkı hissedeceksin. Kendini vermeye çalış. Şöyle 5-6 dakika bir yoğunlaş. Doya doya, tadına vara vara söyle. Estağfirullahel azim ve etûbü ileyh. Estağfirullahel azim ve etûbü ileyh. Orada Allah'ım beni bağışla. Beni affet. Bunu düşünerek söyleyeceksin. Salavat-ı şerife getirirken Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı düşüneceksin. Sanki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sohbetindeymiş gibi söyleyeceksin. Onu anacaksın. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. İstersen uzun da yapabilirsin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Şöyle doya doya, ağzını doldura doldura. Sanki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam karşındaymış da ona söylüyormuşçasına. Şöyle kendini vererek. Bak bunu yap, nasıl iyi geliyor göreceksin. Yine 100 kelime-i tevhid. La ilahe illallah. Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Muhammedur Resulullah. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam onun Resulüdür, elçisidir. La ilahe. Bak bütün ilahları siliyorsun. Her şeyi siliyorsun, tamam mı? O an sil. Her şey silinsin gözünde. Bunu 24 saat yapamazsın zaten. Zihninde, kalbinde ne varsa sil at şöyle. Sadece o kalsın. Allah. Şunu bir yap var ya, tadından doyamayacaksın. Ama bunu 24 saat yaşayamazsın. Böyle bir şey yok. Bunu günde bir kere yaşasan yetiyor zaten. Kendini vermeye çalış. Yapabildiğin kadar. O bütün uyaranlardan, dünyalık şeylerden sıyrıl. Biz namazda elimizi böyle geriye doğru atıyoruz ya, neden? Dünyayı arkaya bırakıyoruz artık. Sadece Allah'la biz kalıyoruz. Maddi şeylerden mümkün mertebe sıyrılmaya çalış. Bunu yaptıkça yaptıkça olacak yalnız. Böyle ilk seferde olmaz. Bazen de ilk seferde olur, tadını alırsın, sonra devamlı onu yakalamaya çalışırsın. Böyle de olabilir. Ama genel itibariyle yavaş yavaş alışılır buna. Her gün yapacaksın, düzenli yapacaksın, kendini biraz zorlayacaksın. 5 dakika 10 dakika sürer zaten. Bunu yapmaya çalış, hayatındaki diğer işler de düzene girecek, merak etme. Ve tabii ki 10. olarak mutlaka yatağa yattığımızda İhlas, Felak ve Nas surelerini okuyacağız. Şeytandan ve şeytanlaşmış insanlardan Allah'a sığınacağız. Şerden, kötülükten Rabbimize sığınacağız. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam İhlas, Felak ve Nas surelerini bu şekilde okur, avuçuna üfler. Ondan sonra vücudunda ulaşabildiği yere kadar elleriyle sürerdi. Hastalandığı zaman da Felak ve Nas surelerini okur, vücuduna sürerdi, iyi gelirdi. Bak bu 10 maddeyi uygulayın. Nefes alışverişlerinize dikkat edin. Su içmenize dikkat edin. Yürümenize, yemenize, içmenize dikkat edin. Toprakla temas içerisinde olun. Şöyle bir yorulun, spor yapın, hareketli olun, yürüyün. Günlük 5 vakit namazınızı kılın, Kur'an'ınızı okuyun, zikrinizi çekin. Yatağa yattığınızda da İhlas, Felak ve Nas surelerini okuyun. Şöyle vücudunuza sürün, mışıl mışıl tatlı tatlı uyuyacaksınız. Hayattan zevk almaya başlayacaksınız. Huzuru hissedeceksiniz. Birçok manevi sorununuz da gidecek. Tüm bunlara rağmen hala varsa tabii ki o zaman profesyonel yardım almak lazım. Daha üst bir seviye bir sorun varsa psikiyatra gitmek lazım. Bir de burada bahsettiğimiz şeyler insanın kişisel olarak yapacağı şeyler. Ailenizle aranızı iyi tutun. Ev işleri yapın.
Dostlarınız olsun, arkadaşlarınız olsun. Onlara da bütün vaktinizi değil ama vaktinizin bir kısmını ayırın. Bu size de iyi gelir. Arkadaşlarla sohbet etmek, dostlarla sohbet etmek. Kendi ailenizde, eşinizle, çocuklarınızla iyi geçinin. Onlarla muhabbet edin, sohbet edin. Tabii bunlar artık ailemizde toplumsal ilişkilerle olan durumlara geçtiği için bu konulara girmiyorum. Allah'a emanet olun, selametle kalın. İlimden başka derdiniz, bilgiden başka kerametiniz olmasın.